Güzel mi?
Hı hı.
Ha? Doyuruyor mu?
Evet.
Doyuruyor değil mi?
Hı.
Evet.
İçinde sekiz vitamin olduğuna göre bu çok faydalı bir şey.
Kesinlikle. Evet. Afiyet olsun. Evet. Şarpıya gittik. Nesquik'imizi aldık ve şimdi yiyoruz. Oh, afiyet olsun. Oh, götür. Oh, nasıl, tadı güzel mi?
Hı.
Beğendin ha? Süper süper.
Hmm.
Hmm.
Çikolata.
Çikolatalı ha? O kadar koydun ama hepsini yemeyeceksin herhalde.
Neden?
Gece yersin ara ara. Hepsini şimdi yemek zorunda değilsin.
Niye?
Kalsın, bir saat sonra yersin mesela acıkınca.
E tamam, ben şu an bu, bu, bu hepsini bitirmek istiyorum.
Vallahi iyi. Çok çok iyi olur yani, onun hepsini bitirebilsen var ya. Hmm. Oh, götür. Afiyet olsun. Şimdi de yumurta yapalım. Yumurta yeriz. Oh.
Hmm.